Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Splendor Guys'ın part üçünü çekiyorum. Eh, şurada dur. Söyleyeceğim. Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Hı, hı. Hı, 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 hı. Okay, one. Ve otuz beşimi bitiriyorum. Ee, şuna basacağız, yapacak bir şey yok. Oo. Hmm. Oo, ücretsiz aç. Arkadaşlar, ücretsiz burada. Kalktım. iki yüz elli T. Şanssızlık. Maça başlayalım. Oh yeah. Hmm. Gizlice video çekiyorum. Başka ne video isterseniz yoruma yazın. Bak bir bok değil. Burayı da iki gün önce tamamladım. Bunu iki gün önce tamamladım. İki gün önce tamamladım. Ne bileyim, üç gün işte, ne bileyim. Bunu ya kim seçti lan bunu? Bastırın Allah'ını. Ay ay ay, tövbe estağfurullah. Ay. Çok a ya ne yaptı? Aa, buraya mı basacaksın? İyi oldu, sen bas. Aman aman aman. Oo. Oha, ben bu burada boku yedim. Oha, geçtim. Hay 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 hay. Sıradaki ben olmam lazım. Daha zamanımız da var. Yok bu. Geçtim. Hak kazandım. Ve maç bitti. Arkadaşlar, daha fazla Stumble Guys'da başka bir videolar da istiyorsanız kanala abone olun.
Aha bu geldi. Frank. Aha altı kişi bir. Neyse ben tamamlarım. Koş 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 koş. Ne oluyor lan? Geçemiyorsun mal. Lan geç. Ay lan. Geç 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 geç. Oh. Hop geçtim. Ay lan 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 lan. Ay lan. Al işte bir boklar yiyoruz işte. Oo. Ben proyum agalar. Oo. Bum. İki. Sen sen mermer. Aa. Yeah. Geçtik. Daha fazla istiyorsanız kanala abone olun. yirmi abone olmak istiyorum. Ay. French. Eyvah. Bunu ben tamamlayacağım. İyice geçme. Has. Hayır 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 ya. Ben elendim ya. Hoş şükür. Ya onlar tamamladı kesin ya. Bom. Lan. En son judo da benim yani. Uh adam. Aha prolog. Ya ben noob'um ya. Oo. Şu yumurtayı seçmesem. O beş yüzü kapmam lazım. Abicim sen git. Abicim yanlış anladın. Balık şarkısı. Abicim yanlış anladın. Ben ne dedim elenirim diye. Kim kazandı? On arkadaş. Ma bu ne lan? Mama us bir iki üç otuz dört. on iki bin otuz dört. Al işte üç yüz puan. Devam, devam et, devam. Devam et. Sen sen mermer o o o o. Lan. Destansı.
Mistik! Mistik! Mistik'ten ne veriyor? beş yüz elli verdi. Oha mistik. Oha. Sarışınlar istiyorum gömlek. Hemen ekle açalım bir tane kutu. Gözümü kapattım. Allah'ım ne olursun efsanevi. Allah'ım ne olursun efsanevi. Allah'ım ne olur efsanevi. Allah'ım ne olur efsanevi. Ya. Bir tane daha açacağım. Bak. Ömer. Açalım. Ben bugün şarkı söyleyeyim. W C beş kanka aktör burada. Wow. Şimdi herkes burada. Bir kere de şanssız olamayız be. Puy. Şansıma tüküreyim. Al işte iki. Ya otuz beşe de bir şey yok mu? Yok.
Yapma.
Hmm. Ben teklifler ne? Ben de ücretsiz. Hmm. Sarışınlar istiyorum gömlek. Sen sen. Mermer. Aa, aa. Bu ne lan? Bu ne oğlum? on beşinci sezon. Bu ne lan? Hangisine katılsam ben? Yok hiçbir boka katılmayacağım. Bu ne lan? He. Şey şey anladım ben. E. Şimdi ben bir tane yarışma hazırlayacağım. Yarışmada birinci olmaya çalışıyorum. Özel. Ne? Ne oluyor lan? Söpüleme. Sensin. Mermer. Nar istiyorum gömlek. Bunlar değil lan. As. Ne oluyor lan? Hı. Şöyle şöyle gidelim. Şunlar istiyorum gömlek. W C beş kanka aktör burada. Wow lan. Şimdi herkes burada. Wow wow. Şimdi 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 ha aktör aktör kızı ne olacak Dubai değilse bizler millet. <coughs> Bir tane yarışma vardı ha. Bu yarışma. Ört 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 ört. Kapa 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 kapa. Lan onun yerine şunu oynayak. Sarışınlar diyorum. Oluştur.
Bir kişi gelir yani. Bunlar istiyor. Bakalım ne geliyor. Videom şu an dokuz dakika oldu. Hayır. Şunlar istiyorum göm. Lan sadece ben miyim? Ana. Aha. Oğlum tekim. İstiyorum. Al istiyor. Sen sen. Mermer. Oğlum düşemiyorum lan. He. Tamam okey. Tamam geliyorum bekle. Oy. Tamam geliyorum. Bu yarışmayı da kazanayım. Şudur. Okey şudur. Budur. O ikisini de yandık. Bunlar istiyorum gömlek. Tamam dur getireceğim. Hmm. Budur. Hayır. Üçü de değiller.
Hangi bölümdü?
seksen e, bilmiyorum, kafana göre seç.
Hangi bölümdü? Sen sahipsizleri izleyek mi sahipsizler?
Yok be kardeşlerim.
Bence sahipsizler.
Yok be kardeşlerim. Açmıyorsan izlemem ben. Ay, hayır yaklaşmıştım. Bam. Ay ay ay. Al işte. Ay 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 tövbe bismillah. Bam. Hayır hayır düşme. Sarışınlar istiyorum gömlek. Sen sen ile mermer. A, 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 a. Şunlar. Babam gitmiş oyunu kazandı. Lan. De partiden ayrıl. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah rahmet olun. Görüşürüz. Allah rahmet.